Hepinize merhaba arkadaşlar, ben daha bugün sizlerle PUBG oynayacağız arkadaşlar. Dün attığım bölüm çok beğenildi. 8 beğeni aldı arkadaşlar. Bunun devamını istemişsiniz. Yorumlarda o tarz gibi videolar yorumlar gördüm arkadaşlar. O yüzden de devamını çekiyorum arkadaşlar. Yine aynı haritada oynayacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, başladık. Erangel haritası. Dünkü dün attığım videonun aynı haritasında, Erangel haritasında oynuyoruz arkadaşlar. Takımımızda şimdi Bilge Aytaç, Metvi, Kale diye bir kişiler var arkadaşlar. Yine 4 kişiyiz. 10 saniye içerisinde maç başlayacak. Maç başladığında size geri döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başladık. Hangi Pochinki'ye gitmeyi düşünüyorum şu an. Bilmiyorum yani, şimdi bir atlayalım. Boş verin Pochinki'yi, bilmiyorum nereye gideceğim. Sonovka'ya Milite'yi B'si atladım. Pochinki'yi boş verin. Çok beğendiniz bu dün attığım videoyu. 8 beğeni aldık. İyi yani. Silah bulalım. 99 kişiyiz. Bakalım dünkü maçta daha 5 kişi mi ne öldürmüştüm arkadaşlar, öyle hatırlıyorum. Bakın ondan daha fazla öldürebilecek miyiz? Bakın burada birileri var mı? Yok. Haydi. Ha, iki kişi öldü herhalde. Birisi yaralandı, birisi öldü. Nereden vuruyorlar lan? İnşallah ölmeyiz. Koş koş orada. Hayır, ilk şeyde vurulduk ya.
Arkadaşlar <laughs> videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beklemediğim bir an oldu. Like atın, yorum atın. Yeter bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu tarz videonun devamını istiyorsanız yorum atmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.